Şehrin birinde bir ev varmış. Evin sahibi başka bir yerde kiracı olarak yaşıyormuş. Yani o evde oturmuyormuş. Ev dışarıdan bakıldığında çok güzelmiş. Kiracılar çorap değiştirir gibi sık sık değişiyormuş. Evin sahibi kiracılara, "Neden gidiyorsunuz efendim? Evimi mi beğenmediniz yoksa rahatsız eden birileri mi var?" diye sorarmış. Kiracılar, "Yok efendim, ev güzel de işte, evde huzur yok." demişler. Ev sahibi, "Nasıl yani huzur?" diye sormuş. Evde birileri dolaşıyor, gece yarıları ilginç şeyler oluyor. Tuvaletten falan acayip acayip sesler geliyor demişler. Ev sahibi anlamamış. Nasıl yani demiş. Onlar da git kendi gözünle gör derler. Ev sahibi bir gün gider bakar, bir şey yok. İki gün gider bakar, yine bir şey yok. Durumu anlayamamış. Sonrasında bir kiracı daha gelir eve. Ev sahibiyle anlaşırlar, tamam der. Ama ev sahibi önceki kiracıların başına gelen olayları söylemez. Kiracı da hocaymış. Yani din hakkında bilgisi çokmuş. Gece olur, hoca yatağa yatar ve uykuya dalar. Gece yarısı acayip sesler duyar. Uyanır, çıkar bakar, ses tuvaletten gelirmiş. Hoca tuvalete doğru giderken orada bir adam çıkar karşısına. Hoca tabii ki korkmaz. Hocaya sadece şu kelimeyi söyler: "Mezarımın üstünden tuvaleti kaldırın."